Selam. Meltem bundan birkaç ay önce Batur ve benimle daha rahat plan yapmak ve konuşmak için bir grup kurmaya karar verdi. Grubun adı Memati Ananas Terlik. Muhtemelen grubu kurarken aklına rastgele şeylerin gelmesiyle oluşturduğu bu ismi bir süredir değiştirmek istiyorum. MAT, ATM gibi farklı kombinasyonları denedikten sonra kelimelerin rastgeleliğinin anlamsızlığını fark ettim. Meltem, Memati'ye garip bir sempati besliyor. Memati'yi niye seçtiği belli. Ama söz konusu ananas ve terlik olunca ikisini de ne Batur'a ne de kendime yakıştıramadım. Meltem'in neden bunları seçtiğini gerçekten merak ediyorum.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Günün sonunda öyle bir isim bulmalıydım ki ikisi de bu isimden memnun kalmalıydı. Arkasında ciddi bir sistem ve mesai olmalıydı. Böylece hem reddedemezlerdi hem de her bu ismi gördüğümüzde hoşumuza giden bir sonuç olacaktı. Hoşumuza giden bir hikaye olacaktı. Ben de bunca işimin içinde bir sistem arayışına koyuldum. Ve daha sonrasında da bu videoyu yapmaya karar verdim. Karşınızda 5 adımda doğru WhatsApp grup adı bulma rehberi. Başlayalım. Elimizde net bir şekilde Memati-Meltem ilişkisi dışında hiçbir şey yok. O yüzden bütün sistemimi bunun üzerine kurmaya karar verdim. Meltem'le Memati'nin ortak veya zıt yönlerini bulmak yerine ikiliyi etiketlememe yardımcı olacak bir şeylere ihtiyacım var. MBTI, daha doğrusu fonksiyonlar burada işin içine giriyor. Meltem bir INFP. Bundan eminiz. Memati'ye baktığımızda PDB'de ISTP olduğunu görüyoruz. INFP'nin fonksiyonlarına baktığımızda F, N, S, T kombinasyonunu göreceğiz. ISTP'de ise T, S, N, F var. Aralarındaki şablonu buldum. Teoriye göre feeler ve perceiver olarak iki farklı fonksiyon var. Sadece ilk iki fonksiyonu tam tersi yaparsak Meltem ve Memati arasındaki paralel bağı kurabiliyoruz. Meltem F, N kullanırken Memati T, S kullanıyor. Yani son kez sıkıcı bir açıklama yapmam gerekirse içe dönüklük ve dışa dönüklük aynı kalacak ama feelingler thinking, intuitive'ler sensing fonksiyonları dönecek. Sistemimiz bu şekilde. Yani kısacası Batur tescilli bir INFJ, paraleli ISTJ olacak. Ben de ENTP'yim. Yine paralel karakterim ISFJ olacak. Ha bir de bu karakter Meltem ve Memati'de de olduğu gibi aynı harfle başlamalı. Kendime ESFJ yerine ISFJ vermem kesinlikle planlıydı. Meltem'i ve Memati'yi eşleştirdiğimize göre bundan çıkardığımız sistemle Batur'a birini bulma vakti. PDB'ye girip ISTJ yazarak bir sürü sonuç alabiliyorum. Aralarında gezerek sevdiği bir karakteri bulmam gerekiyor. Hem ISTJ hem Batur'un seveceği hem de B harfiyle başlayan birini bu şekilde bulmak sandığımdan çok daha zor olacak. O yüzden farklı bir çözüm bulmam gerekti. Eğer bütün ISTJ'leri bir Excel dosyasına aktarabilirsem, daha sonrasında bir formülle sadece B harfiyle başlayanları listeleyebilirsem aralarından birini bulmak daha kolay olabilir. O yüzden ben de ufak bir araştırmayla bir web sitesinden verileri nasıl Excel'e aktarabilirim ona baktım.
Today we're going to import data from the web to Excel.
Ama ne yaparsam yapayım bir türlü liste olarak elde edemedim. Data web.
Ya niye? Bütün bu işlem sandığımdan daha çetrefilli ve zorlayıcı çıktı. Belki Python öğrenip bir bot yazabilirim ve bu botla PDB'yi tarayıp bütün B harfiyle başlayan ISTC'leri listeletebilirim. Ama bunun için gerçekten bir bot yazıp uğraşacak mıyım? Gerçekten şu an neden bunu yapıyorum? Yapmam gereken o kadar iş var. Neden oturup bir WhatsApp grubu değil uğraşıyorum? Buldum. Aklıma birden bir karakter geldi. Karakterin ISTC olduğunu hatırladım. Doğru mu hatırladım diye baktım ve Batur'un en sevdiği animenin en sevdiği karakteri olan Byakuya Kuchiki bir ISTC. Bence buna hayır demeyecek, yani adamın Byakuya'ya dövmesi var. Hem de adı B harfiyle başlıyor. Çok zekiyim. Memati ve Byakuya'yı hallettiğimize göre sıra bana geldi. Hatırlayalım. Ben BNTP'yim, yani NT kullanıyorum. Bu yüzden bana SF fonksiyonlarını kullanan bir karakter lazım. Ama bu fonksiyonların içinde SF geçtiği için ben bunu SF olarak düşünüp bir ISFC bulacağım. O yüzden yine PDB'ye girip ISFC yazıyorum ve hadi şu botu yazalım. Python'ı sadece zamanında Warcraft 3 modları yaparken kullandığımı hatırlıyorum. Basit sintaksı dışında hiçbir şey hatırlamıyorum ve hevesim bitmeden bir an önce şu botu yazmalıyım. O yüzden Python'ı indirerek başlayalım. VS Code'u açtım. Kodumu yazdım. PowerShell pip mi? PowerShell pip indir.
Pip niye olmuyor şu anda?
Kaç saat oldu?
PowerShell install.
Şimdi Selenium'u indirmem lazım. Selenium'u hallettikten sonra farklı sayfa düşünüyorum.
Olmuyor çünkü farklı Bir beni öldürsün.
Ondan sonra Selenium'u indir, kur. Beni öldürsün, biri beni öldürsün. Yaptım. Şu anda yazdığım bot bir Chrome açıyor. Chrome'dan PDB'ye giriyor. PDB'deki bütün ISFC'leri buluyor. Sayfa değiştiriyor. 205 sayfa boyunca görünen bütün S harfiyle başlayan karakterleri bana yazıyor. Ama bu şekilde çok yarım hissi verdiği için bir yandan da evrenlerini belirtmesini istiyorum. Sadece bir label ekleyeceğim sonuçta. Çok daha zor olmayacak diye düşünüyorum.
One eternity later.
Olacakmış. İşte <sighs> orada S ile başlayan bütün ISFC'ler ve parantez içinde label'ları. <laughs> Şimdi bütün bu isimleri bir Excel'e aktıktan sonra karakteri seçme zamanı. Önce özellikle parantez için aldığım isimleri ayrı bir sütuna ayırmayı bulmalıyım. Fonksiyon olmuyor. Yaptım. Şuradan bilmediğim kategorileri çıkarınca ve kalan karakterleri inceleyince Hiçbir şey kalmadı. Günün sonunda listede ilgimi çeken sadece iki Pokemon ve bir acemi cadı Selim kaldı.
Ayşegül?
ISFJ karakterleri gerçekten sevmiyorum. Bunların hiçbirini grubun adına koyamayacağım için plan hala devam ediyor. Ve bu sefer yeni bir şey denemeye karar verdim. Neden kendi ISFJ karakterimi yaratmayayım ki? S harfiyle başlayan ISFJ özelliklerine uygun bir karakter yaratmak ve sonrasında ona kısa hikayeler ve şiirler yazarak onu tam anlamıyla var etmek çok basit olur. O yüzden sıfırdan bir karakter yaratmak yerine zaten zamanında kurmuş olduğum evrenin D&D kitapçığı formunda yazmaya başladığım web sitesine girdim. Orada custom class olarak yarattığım Seroet class'ını gördüm. Aslında ISFJ olmaya çok uygun. ISFJ'nin stereotipik özellikleri belli. Anaç, masum, düzenli, geleneksel, spiritüel, tam anlamıyla MBTI'nin melekleri.
Ayşegül?
Serotlar biraz daha kompleks. Tarotvari bir desteği kullanarak genelde iyileştirici büyüler yapan, gelenekle bu yetenekleri nesillerce aktaran Aryth'in karanlık dünyasındaki iyilik timsalleri. Bunu devam ettikçe daha da doldurup ISFJ'ye daha uygun bir hale getiririz diye düşünüyorum. Sisteme uygun olması için önce bir PDB sayfası yaratmaya karar verdim. Sayfa oluşturmak için ne gerekiyor diye baktım ve onun 30 gün ne? <clears throat> Önce Saviors of Areth başlığıyla bir evren oluşturdum ve altına Serot'i girdim. Tek başına durmasın diye ayrıyetten Him adını verdiğim bir ırkı da girdim bu arada. Onları da INFP NFP dedim. Bunların oylarını verdim ve artık PDB'de ISFJ bir karakterim var. Yarattığım bu karakterin sadece bir isimden ibaret olmasını istemediğim için kafamdaki tipe uygun bir illüstrasyona ihtiyacım vardı. Bunun için Midjourney'nin Discord sunucusuna katıldım ve bazı prompt engineering denemeleri yaptım. Elime tam olarak istediğim gibi bir Serot görseli geçti. Kartını da yaptıktan sonra PDB'ye bu fotoğrafları yükledim. Ama anladığım kadarıyla siteye bunların yüklenmesi biraz zaman alacak. Evet, artık sevdiğim bir ISFJ karakter yarattığıma göre plan bitti demek isterdim. Ama grubun adının Memati Byakuya Seroette olması çok da hoşuma gitmedi. Seroette'in adını değiştirebilirim ama bu da çok basit olur. O yüzden birazcık daha farklı bir yol seçtim. Önce Serafin diye bir karakter yaratmayı düşündüm. Daha sonrasında da bu isimden yine vazgeçtim ve bu karakteri geleneğin yaratıcısı olan ilk Seroette olarak kullandım. Ve yeni bir organizasyon adı yaratmaya karar verdim. Adı da Seraphic Eternal Fortune. Seraphine'in kurduğu bu antik organizasyon, Fortune destesi kullanarak dünyada yardıma ihtiyacı olanları iyileştirmek gibi bir prensibe sahip. İşte bu gerçekten ISFJ'ye uygun bir archetype oldu. Midjourney ile biraz logo yaptırmaya çalıştım. Hem çok istediğim gibi bir şey elde edemedim hem de yazıları istediğim gibi vermedi. Bu yüzden hemen Matt'ten ufak bir yardım istedim. Ne olduğundan haberi bile yok tabii. Sonunda da Canvas'a girerek bir bilgi kartı oluşturdum ve son detayları ekledim. Her şey tamam. Grubun adına karar verdim. Memati Byakuya Sef. Sonunda yine Sef'e gelmem biraz hile gibi oldu ama olsun. Şimdi sırada Premiere Pro indirerek video editlemeyi öğrenmek var. Bye.
Ayşegül?